Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine bir sıfır hesap kutu açılımıyla birlikteyim arkadaşlar. Bunda kupa yolunda hiç karakterimiz yok.
Çok
Yanımda da fakir Enes var. Fakiriz Enes bugün, senin gibi.
bari bari bro aldınız.
Yani hepsini hepsi almışlar.
Şurada küçük kutuyu alsaydın değil mi?
Aynen.
Küçük kutu da bir şey.
Güzel. Ama kaç tane karakterimiz var? Tam dokuz tane karakterimiz var. Bence gayet iyi.
Şu karakterlerin üç dört tanesi gitse neyse diyeceğim değil mi?
Aynen. Şurada da Brawl Pass'te de tam elli beş tane var.
Oo, güzel.
Bence bayağı iyi.
Mega kutuyu almış.
Bunda, bunda arkadaşlar taktiğimiz olarak ilk baş şu kupayı seçiyoruz. Şu yeşil kupayı seçiyoruz ve burada da at rengine de şu
Sarı değil de onun biraz koy.
sarının yanındakini seçiyoruz.
Aynen.
Ve ismi yine Tahsinson.
Aynen.
Bakalım efsanevi çıkacak mı? Tahsinson'a çıkıyor diye biliyoruz. <laughs> Şimdi şuraya da arkadaşlar Joker kodunu yazacağız. Şuraya Joker yazacağız.
Joker kodu eskiden çok yazılıyordu.
Şimdi yazılmaz mı oldu?
Aynen. Yeni kodlar çıktı ya.
Yazalım bakalım. Şimdi kaç tane karakter çıkar Enes?
beş.
Bu arada yorum, e, videoya başlamadan önce fakir Enes yazmayı unutmayın. beş mi dedin? Bence altı diyorum ben ya.
altı da olabilir. Ben de beş diyorum ya.
Tamam. Haydi bakalım. yüz iki ile başladık.
Vay be.
Haydi. Küçük kutu dan da gelmedi.
Her an çıkabilir. Onda dokuz karakter var ya.
Aynen.
Ne olacağı belli olmuyor.
Ya bir bakalım enderlerden mi bekliyoruz biz şu anda? Bir bakalım. Enderlerden iki tanesi çıkmış. Barley ile Rosa var.
El Primo Poco.
El Primo Poco'yu bekliyoruz. İlk başta El Primo Poco. Ondan sonra da ne verirse yetmiş ikiye. Geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor. Ne geliyor?
Primo.
Poco.
Rico.
Rico. Hiko Baba geldi yine. Hiko Baba.
Bastın. Rico reis.
Hiko Baba geldi. Güzel. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Hiko'yu da bulduk. Güzel. Ya süper enderler çoğaldı baya. Niye böyle oldu ya?
Aynen.
seksen beş. Gelmedi bunda da. Bu arada mega kutudan sanki altı yazacak gibi hissettim.
Bence bir yedi yazıp iki enderi de verecek.
Bakalım. Öyle versin. Öyle de olur.
Versin.
Öyle yapsın be.
Aynen.
Haydi be. Şöyle bir sıfır hesabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. kırk sekiz.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor. Yavaşlattım orada özellikle. <laughs> Ne geliyor?
Poco.
Bence Poco'yu versin artık.
Morty.
Mortis!
Ha geldi.
Senin adam geldi.
Geldi lan. İlk kez.
Enes'in adamı geldi be. Mortis geldi. Daha dokuzuncu. Aman ya Rabbim, bu nasıl bir şey? Abi çok güzel.
Daha El Primo yok.
El Primo yok.
Poco yok.
Arkadaşlar bakın ben size söylüyorum. İsminizi Tahsinson Y T yapın arkadaşlar.
Supercell sözünü tuttu. Her videoda istiyordum, bu sefer verdi.
Aynen. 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 Bak Tahsinson Y T yazın arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz Mortis çıkarttık arkadaşlar.
Daha El Primo Poco'su olmuyordu.
Daha El, El Primo Poco'su yok. Bakın arkadaşlar sizlere de gösterelim hatta. Bakın El Primo Poco yok daha ama Mortis'i var.
Aynen.
<laughs> Çok güzel.
Hadi.
Çok güzel. Mo- altı!
Altı.
Ne geliyor?
Hatta bunda Poco gelsin artık.
Artık gelsin değil mi?
Gelsin.
Lan bir de efsanevi vermesi yok mu?
Jackie!
Jackie!
Daha Poco, Poco El Primo yok. üç tane süper ender.
Karışık bir şeyler yapıyor Supercell.
Aynen Supercell neler yapıyorsun bugün? Mortis'i çıkarttık başlangıçta. Yine geliyor.
Geliyor.
Lan ne oluyor? Her açılan kutuda bug'a düştü herhalde.
Poco versin artık.
Pep! Lan ne oluyor? Oha!
El, El Primo yok daha.
Açtığımız üç tane kutu açtık arkadaşlar. Her birinden farklı farklı karakterler verdi. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Bundan da çıkar mı? Bundan da çıkar mı? Oh Edgar!
Evet.
Lan oyun bug'a girdi.
Allah.
dört defa üst üste karakter çıktı. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. dört defa üst üste karakter çıktı. Ne oluyor? Buradan da çıkar mı?
Çıkar.
Heyecanlandım. elli gelmedi.
Çıkmadı.
Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey yaşadım arkadaşlar.
Daha iki tane enderi yok.
Arkadaşlar ilk defa ben böyle bir şey yaşadım. Yani inanılmaz. dört defa üst üste karakter çıktı arkadaşlar.
Bize çıkmayan Tahsinson Y T'ye çıkıyor.
Yani Tahsinson Y T yapın arkadaşlar. Görüyorsunuz iki tane daha şeyi yok. El Primo ile Poco yok.
El Primo yok. Mortis çıktı, Pam çıktı, Edgar çıktı, Hiko Reis çıktı, Jackie çıktı üstüne.
Mortis inanılmaz ya. Devam edelim bakalım. altmış yedi geliyor.
Geliyor.
Ulan ne oluyor? Hadi bir de efsaneyi ver.
Ne?
Lo! Kromatik. Ulan ne oluyor?
Supercell. Supercell ne yaptı bugün acaba?
Aman ya Rabbim, oyun bug'a girdi. Başka bir açıklaması yok arkadaşlar. Tekte Mortis şey, tekte Edgar'ı da çıkarttık.
Aynen.
Tekte Edgar çıktı bir de. Burada vermedi. Tekte Edgar üst üste dört karakter. Abi nasıl bir şeysin sen be? kırk yedi.
Gelmedi.
Vermedi. Tamam güzel, gayet iyiyiz.
Pam verdi. Her şeyi verdi.
Şu anda sen altı tane oldu bile. Daha açacağımız çok kutu var daha.
Zaten ben, ben bilemedim kesin.
Sen kaç dedin?
Zaten beş dedim ben.
beş mi dedin?
beşte ooo El Primo'su yok da.
Aga be. Ama Mortis çıktı elli dört.
Aynen.
Tamam çok güzel. Oyun bug'a geldi.
Mega kutu. yedi yaz.
Haydi.
yedi.
beş. Tamam tamam.
Tamam.
Tamam tamam.
Verdi ya, bu normal.
El Primo Poco yok daha. Hadi El Primo Poco'yu.
Daha ver şuradan.
El Primo'yu istiyorum lütfen. Lütfen El Primo ver bize.
Bak El Primo istiyoruz, vermiyor.
<laughs> Haydi.
Bize de istiyoruz, ver artık.
elli sekiz. Aga vermiyor. Haydi. Vermedi bunda da. Abi çok güzel oldu bence. Yani oyun bug'a girdi arkadaşlar. beş tane karakter verdi bir anda oyun.
Lulu da verdi üstüne.
Lou'yu verdi ya, kromatik olan. Kime verelim bunu?
Bilmiyorum.
Tamam birine verelim.
Mortis.
Mortis, senin adama verelim.
Aynen.
Mortis'e verelim.
Mortis ver.
Mortis'e verelim. Haydi devam. kırk dokuz.
üç yazsa gelme şansı olurdu.
Gelmedi. Aynen. Oyun bug'a girince arkadaşlar bir anda vermeye başladı. Gördünüz sizler de arkadaşlar. Haydi bakalım. elli bir vermedi.
Gelmedi.
Tamam.
Gelecek yakın. Hadi yedi yaz. iki enderi de ver.
Geliyor mu? Gel. beş.
beş.
Gelmedi. Tamam.
Enderi ver lan bari.
Oyun bug'a girdi ama Enes ne diyorsun ya?
Enderi vermiyor.
Enderleri vermez oldu. kırk üç. Gelebilir.
Gelsin.
Gelebilir. Geliyor.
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 Geliyor. Ne geliyor?
El Primo.
El Primo.
El Primo. İşte böyle El Primo be.
Sonunda.
Hele şükür be.
Poco kaldı daha.
Daha Poco var. Poco'nun çıkmasını istiyorum.
Ver şuradan Poco'yu.
Ver lan şuradan Poco'yu. Vermedi. <laughs> Supercell adam mıdır? Adamdır.
Adamdır.
Mortis'i çıkarttık Enes.
Aynen.
Fakir Enes. Yorumlara fakir Enes yazın. Haydi. Başlık otuz dokuz.
Gelemez. Gelemez.
Geliyor.
Geliyor.
Ne geliyor? Enes ne oluyor?
Geliyor.
<laughs> Enes oyun bug'a girdi lan. Kaç tane karakter çıkıyor? Dur. <laughs> Haydi. Poco!
Boka.
İşte böyle. Enderler de bitti.
Ne oluyor ya?
Başka çıkar mı Enes? Daha bir sürü mega kutularımız var ha.
Ne oluyor?
<laughs> Ya daha ben inanılmaz, inanılmaz bir kutu açılımı oluyor.
Ben ben ilk kez gördüm.
altmış dört vermedi.
Ben ilk kez gördüm böylesini.
Nasıl yani?
Ender olmayıp böyle bir sürü karakter veriyor. Aynı üst üste kutulardan bile.
Aynen. Ver, vermeye başladı. Üst üste karakter. kırk sekiz.
Geliyor.
Veriyor. Oğlum ne oluyor?
Ne geliyor?
Yuh. Frank.
Frank!
Yuh ya.
Üç destansı çıktı.
Oyun. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Görüyorsunuz bak. Tahsinson Y T yazın. Görüyorsunuz. Bu ismi arkadaşlar. dokuz tane karakter çıkardık bu arada.
Oha.
Daha ve açacağımız daha karakterlerimiz var. Şey karakterlerimiz diyor.
Mega kutu var.
Kutu. Kutu. Haydi.
beş.
beş. Abi oyun bug'a gitti. dokuz tane karakter çıktı ya.
Oyuna bir şeyler oldu oyuna.
Haydi. Tekte Edgar'ı bulduk.
Aynen Mortis, Mortis Reis.
Şuradan kime verelim? Mortis'e verelim.
Aynen çıkardık o kadar.
Oyun bug'a girdi. dokuz karakter çıktı be.
Aha doldu.
Haydi. Vermedi. Bir tane daha verir ama bence ya. Daha mega kutularımız falan var. Daha üç tane mega kutu var.
Versin bir zahmet.
üç mega kutu var Enes.
Süper Ender versin.
Haydi. Haydi.
beş.
beş.
Süper Ender ver.
Süper Ender istiyoruz hadi artık.
Evet.
Çok fazla karakter. En fazla on bir çıkarmıştık. Rekorumuzu kırabileceğiz mi? Haydi bakalım.
Süper Ender ya da efsane ver.
Haydi be, bir efsaneyi versen olmaz mı? elli üç.
Hadi.
Gelmedi. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Devam. Frank falan da verdi. Adamdır Supercell. Haydi. altmış.
İki yazdı.
Gelmedi. iki yazdı. Şunu gidip Mortis'e verelim yine. Abi dokuzuncu kutudan Mortis çıktı. Ondan sonra hepsi sıralı bir şekilde geldi. Mortis'in uğru. Haydi bakalım.
beş.
beş.
Niye çıkmıyor ya?
Tamam, güzel güzel. Çıkarttık zaten.
Ay çıksın bir daha ya.
Bir daha çıkar mı be?
Çıksın çıksın.
Haydi bakalım. kırk bir.
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Gelmedi. Ya ama çok yakın.
Gelmedi. Bunda da gelmedi aynen. Devam.
Son mega kutu.
Devam ediyoruz.
Hadi oyun son mega kutu.
Son mega kutu. Joker'in gücüne inandık.
Aynen.
Haydi. beş. Tamam.
Ama Joker abi çok şanslı çıktı.
Abi arkadaşlar bu kod çok şanslı. Arkadaşlar dokuz tane karakter bulduk.
Kaç destansı çıktı bak bakayım.
Ve
bir, iki, üç.
bak üç tane destansı çıktı. Bir tane kromatik çıktı. Bir tane gizemli çıktı.
Lu, Lu, Lu şey de olabilir bak.
O da destansı.
O da destansı.
dört o dört tane destansı oluyor.
Bir tane de gizemli.
Arkadaşlar kaç tane karakter çıkarttık? dokuz tane karakter çıkarttık arkadaşlar.
Aynen.
Lu'ya bastığımızdan dolayı oraya zaten yeni olarak gözükmüyor.
Aynen.
Mortis çıkarttık arkadaşlar. İlk olarak Mortis çıkarttık. Daha sonrasında Rico'yu çıkarttık.
Sonra tekte.
Sonra Edgar'ı çıkarttık. Ed- Tekte Edgar'ı çıkarttık. dört defa üst üste karakter verdi. İnanılmaz. İlk defa böyle bir şey yaşadık arkadaşlar. Tamı tamına dokuz karakter çıkarttık arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Tahsinson Y T yazın arkadaşlar. Sizlere de güzel karakterler çıkar inşallah arkadaşlar. Diyoruz ve bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.